Arkadaşlar, ben Arda. Bugünkü videomuz Strike of Kings bölüm 1. Hadi devam, başlayalım. Adam bak, beni takip etme, seni öldürürüm. Takip ettim, bak ne oldu. Ben de yeni indirdim.
An enemy has been defeated.
Hadi be kardeşim, öl be. Herkes bana yardım etsin. Bücürler, gelin şu kuleyi fethedelim. Zaten ben bunu hep oynuyorum. Hep yüklediğimden günden belli 15 yani 16 seviye oldum. Hemen gidelim. Ha, arkadaşlar, hani şu Minecraft var ya, videosunu çektiğim. Ona ne oldu bir bilin. Oyun artık oynayamıyoruz ya. Ben de başka bir şey oynuyorum ama bir değişik. Şimdi başlayalım. Ne yapalım? Ne yapalım? Şunu güçlendir tekrardan. Kule beni hedef almıyor. Çok iyi. Hadi yendik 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 yendik. Yendik bu oyunu. Veletler önden gidin lan. Geliyorum. Hadi be, bir kuleyi de almak çok iyi olacak. Ben kaçar. Lan veletler koşun. Koşun önden veletler. Bunlara velet mi diyeyim, bücür mü? Koşun. Kuleyi fethediyoruz.
Canım gitti ama değerdi. Ben kaçar. Ben yokum kardeş. Ben burada yokum. Hadi bay bay. 3 kişiler lan bir de. 3 kişi. Öldüm ya. 3'e tek tabii ki de. Hepsi de ok falan fırlatıyor. Ölmem %100.
An ally has been defeated.
Ölümüz oldu ya. Ölüm, seni kurtaracağım. Senin için bunları öldüreceğim. Deli gibi koşuyoruz bir de ya.
Ally has been defeated.
Yeniden bağlan. Tamam bağlandım, hadi bay bay. Şu öndeki kim? Ha, bizimden. Bak yardım ediyorum hadi. Onu ben aldım za. Onu ben aldım, onu ben aldım, onu ben aldım. Ya nasıl ölüyoruz? Abi bir kişi aldık. He, o şeyi fırlattı diye.
An ally has been defeated.
Ama biz onları alacağız ya. Alacağız. Alacağımız %100. Şöyle gezinelim biz de ya.
Your team has destroyed a tower.
Bu bölümün ismi ne yapayım sence? Yanlışlıkla güçe bastım. Hayır, canım gidince ben ne yapacağım? Ben kaçıyorum. Ayıp değil mi bu yaptığınız? Ayıp değil mi? Ayıp değil mi? 3 kişisiniz, bir adamı dalıyorsunuz. Ayıp değil mi? Ayıp değil mi? Adamın asabını bozmayın hepinizi.
An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
Ayıp değil mi ya bunlar yaptı? Bir adama dalıyorlar lan. Bakın neyi fırlatacağım. İyi bakın. Ya şuraya da elim bir değmesin. Nerede onlar?
Your team has destroyed a tower.
Bücürler gidin lan, ben onu temizliyorum.
An ally has been defeated.
Öldü, hadi gelin.
Enemy ultimate.
Hadi daha hızlı. Koşun lan asker. Gir lan alana. Aa girdi birisi. Biraz vuralım. Kaçayım ben hemen.
Your tower has been destroyed.
Gireyim. Ya da kaçayım ben, kaçayım. Ya bu adam koşmayı mı bilmiyor ya, koşmayı mı bilmiyor. Arkadaşlar beğenirseniz ikinci bölümü de çekeceğim.
Executed.
Hadi gidelim. 4 kere ölmüşüm ya, şuna bak ya. Şimdi o Minecraft'ı nasıl yapacağız onu düşünüyorum da. O kadar şey yapmıştık. 2 diamond aldım. Game mode'dan.
Your team has destroyed a tower.
Bir 64'lük de şey vardı, adı neydi ya, demir. Onları da aldım Game mode'dan. Altın ya, bak ölme. Bak ölme. Ölme. Ölme ya, canım çok az. Hayır. Hayır, bir şey atma. Bir şey atma. Hadi. Üste gidiyoruz. Hadi be. Gidin o olaya. Gidin şunu halledin. Oh. Canımız dolsun.
Beşinci kez ölmedik sonunda. Bir kere kaçtık be. Oyun kasıyor da sırada zaten çok kişi bana vurunca bir şey yapınca. Neden fırlatıyorum ben, yürü demiyor musun sen adam? Neden kardeşim? Neden der misin bana bunu? Der misin? Çabuk de. Arkadaşlar 10 like gelirse devamı gelecek. 10 olmazsa 5 de olur.
An enemy has been defeated.
Arkadaşlar ya 5 like ya da 10. İkisinden birisi gelirse direkt beklemeden diğer bölümü çekeceğim. Baka bakmaz zaten. Bir kere daha kaçtık zaten.
Bloodbath. An ally has been defeated.
O zaman bu videoyu da burada bitirelim.
Ultimate.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.